Şuurunu ve idrakini kullanmaz, kaybeder. Şuursuz bir mahluk gibi, hayvan gibi sadece hazları, zevkleri, nefsi için, cismaniyeti için yaşarsa o zaman ne oldu şimdi? İnsaniyet rütbesini, eşrefi mahlukat makamını, yeryüzünde muhatabı ilahi olmak gibi bir şerefi israf etti. Allah Allah. Şimdi hep örnek veriyoruz ya. Adam şimdi cep telefonunu, şu anda en pahalı cep telefonu kaç para?
On iki bin lira.
on beş bin lira diyelim. on beş bin liralık cep telefonunu verdik. Hacı Baba'nın eline verdik. Hacı Baba sadece alo diyebiliyor. Daha hiçbir özelliğini bilmiyor. Sadece alo, alo, alo. Şimdi bu alo diyebilecek bir telefon kaç para? En ucuzu elli lira. Şimdi ne oldu? on dört bin dokuz yüz elli lira çöp. Doğru mu? Bulunmayan özellikle kullanılmayan özellik arasında bir fark var mı? Şimdi bakın, hayvanda bizdeki özellikler yok. Bizde de var, kullanmıyoruz. Ne fark etti? Dolayısıyla hayvan gibi yaşamaya